İstanbul'da kar yok ama havalar iyice soğudu. Bu rüzgarla ilgili de fırtınayla ilgili de meteorolojinin uyarıları var. Takip etmekte de fayda var diyelim efendim. Ve Karadeniz'e şimdi uzanalım. Malum Karadeniz denilince akla önce balık geliyor. Ee, İstanbul Şile'ye, İstanbul'un Karadeniz'e açılan kapısına götüreceğiz sizleri. Şile'nin palamudu lezzetiyle de malum dikkat çekiyor. Peki bu kadar sevilmesinin nedeni ne? Haberimizde işin uzmanından dinleyelim.
Yiyen bir daha sıraya girdi. Çünkü palamudun lezzeti eşsizdi. Şile palamudu adından söz ettiriyor. Neden olaraksa bölgedeki beslenme kaynağı gösteriliyor.
Bu deniz, Şile Denizi onlar için bir mera niyetinde, mera e, hüviyetinde. Dolayısıyla burada beslenen e, Şile palamudu yağlanarak artık lezzetin pik noktasına ulaşıyor.
İşte balığıyla meşhur Şile'de Palamut Festivali yapıldı. Vatandaşlara balık ekmek dağıtıldı.
Festivalin olması çok iyi oldu.
Balık için geldik, balık yemeye.
Festivale ilgi oldukça yoğundu. Misafirler eğlenme fırsatı da buldu.